Merhabalar. Bu videomuzda Samsung'un on nokta beş inç büyüklüğündeki Tablet S modelinden bahsedeceğim. Eğer iyi bir tablet almak istiyorsanız ilk bakacağınız şey tabletin inceliği, hafifliği ve ekran kalitesi olacaktır. İsterseniz Tablet S'i bu kriterlere göre değerlendirelim. on nokta beş inç ekrana sahip olan Samsung Tablet S iki bin beş yüz altmışta bin altı yüz piksel çözünürlükte. altı nokta altı milimlik bir inceliğe sahip. Ağırlığı ise dört yüz altmış beş gram. altı nokta altı milimlik incelik ve dört yüz altmış beş gram hafiflik standartlara göre oldukça iyi rakamlar. iki bin beş yüz altmışta bin altı yüz Super AMOLED ekran sayesinde gerçek siyah ve yüksek çözünürlükteki resimleri çok net olarak görebileceksiniz. Super AMOLED ekran, Samsung'un telefonlarında da gördüğümüz ve bildiğimiz bir teknoloji. Bu teknoloji sayesinde canlı renkleri ve gerçek siyahı tabletinizde rahatlıkla görebilirsiniz. Yüksek çözünürlük size tabletinizin boyutunu büyütmeden daha fazla alanda çalışma imkanı sunuyor. Çoklu pencere yeteneği ve yüksek çözünürlük sayesinde aynı anda birden fazla uygulamayı gayet net bir biçimde görüntüleyebiliyorsunuz. Tablet S'in dış özelliklerinden biraz bahsedelim. Samsung alışılageldik siyah beyaz tasarımın biraz dışına çıkmış ve siyahın yanında altın sarısı bir çerçeve kullanmış. Tabletin arkasına baktığımız zaman kaydırmaz bir arka panelle karşılaşıyoruz. Fakat panelin enteresan bir özelliği daha var. Burada iki tane çıt çıt var. Bu çıt çıtlar sayesinde tablet uyumlu olan kılıfları rahatlıkla takıp çıkartabiliyorsunuz ve aynı zamanda güvenli bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Tablet S'in önemli tasarım özelliklerine bakmaya devam ediyorum. Üst kısmında ses ayarı ve açma kapama düğmesi bulunmakta. Yan tarafında kulaklık çıkışını görebilirsiniz. Aynı zamanda iki tarafında hoparlörler bulunmakta. Tabletin doğal tutuşunu düşündüğünüzde elleriniz bu hoparlörleri bloklamamakta. Yani net bir ses çıkışı alabilirsiniz. Bu tarafına baktığınızda ise micro S D kart girişini ve micro U S B çıkışını görebilirsiniz.
Tableti kullanmak için alt tarafta bulunan üç tuştan başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Ortada bulunan fonksiyon tuşu aynı zamanda bir parmak izi okuyucusu. Son olarak haliyle kaliteli bir tablette bulunması gereken özellikler Samsung Tablet S'te var. Ön tarafında ve arka tarafında iki tane kamera bulunuyor. Ön tarafındaki kamera iki nokta bir megapiksel, arka tarafındaki kamera ise sekiz megapiksel gücünde. Tablet S'in fiziksel özellikleri bunlar. Şimdi de biraz içinden bahsedelim. Tablet S'in içerisinde Exynos işlemci bulunmakta. sekiz çekirdekli olan bu işlemci dört artı dört olarak çalışmakta. Dörtlü işlemci gruplarından biri bir nokta dokuz, öbürü ise bir nokta üç gigahertz hızında çalışmakta. üç gigabayt belleği bulunan tablet on altı veya otuz iki gigabaytlık depolama ile gelmekte. Dilerseniz depolama kapasitesini microSD kartla yüz yirmi sekiz gigabayta kadar arttırabilirsiniz. Tablette elbette Wi-Fi, Bluetooth dört sıfır ve G P S özellikleri bulunmakta. on nokta beş inçlik tablet yedi bin dokuz yüz miliamperlik bir pil taşıyabiliyor. Büyük pilin avantajı ise tabii ki tabletinizi uzun zaman kullanabilmeniz. Bu tablette testlerimizde on saate kadar aralıksız video izleyebildik. Samsung Tablet S'in işletim sistemi Android dört nokta dört. Samsung, Android'in temel özellikleri üzerine kendi arayüzünü ekliyor ve bu sayede zengin ek yazılımlar gelmekte. Samsung'un getirdiği bu zengin yazılım özelliklerinden bir tanesi çoklu pencere. Çoklu pencere sayesinde aynı ekranda aynı anda birden fazla uygulama çalıştırabiliyorsunuz. Sightseeing özelliğiyle Android cep telefonunuzu tabletinizle eşleştirip tabletinizden cep telefonunuzu kontrol edebiliyorsunuz. Uyarlanabilir ekran ise Samsung'un getirdiği başka keyifli bir özellik. Bu özellik sayesinde kullandığınız uygulamaya göre ekran kendi parlaklığını ve sıcaklığını ayarlayabiliyor. Örneğin kitap okurken Tablet S ekran parlaklığını ve sıcaklığını sizin gözlerinizi yormayacak uygun bir ayara getirmekte. Parmak izi okuyucusu tabletinizin güvenliğini sağlamakta. Aynı zamanda gelişen teknolojiler sayesinde parmak izi okuyucunuzu bir kimlik olarak da kullanabiliyorsunuz. Parmak izinizi tanıyabilen uygulamalar bu tablette güvenli bir şekilde kullanılabilmekte. Eğer tabletinizi iş için kullanacaksanız Samsung Knox, eğer tabletinizi evde kullanacaksanız çocuk modu Tablet S ile beraber gelmekte. Örneğin çocuk modunda çocuğunuzun tabletinizde hangi uygulamaları kullanacağını kısıtlayabilir, kendiniz ayarlayabilirsiniz. Samsung Tablet S hem fiziksel, hem donanım, hem yazılım özelliklerine baktığınızda piyasada bulabileceğiniz en kaliteli ürünlerden bir tanesi. Bu tableti hem işinizde hem evinizde rahatlıkla ve güvenle kullanabilirsiniz.
Eğer on inç civarında bir tablet arıyorsanız Samsung Tab S piyasada bulabileceğiniz en iyi ürünlerden bir tanesi. Kesinlikle tavsiye ediyoruz.